Kombi Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bugün vaillant kombilerimizde bakımı nasıl yaparız? Bununla ilgili bir içerik üretiyoruz. Cihazımız Vaillant'ın ecotec Pro modeli. Brülör contası değişiyor. Rutin bakımları yapılıyor. Nasıl yapılır bunlar? Onlarla ilgili bilgilendirme yapıp olabildiğince kısa süre içerisinde de e, videoyu sonlandırmaya çalışacağız. Hızlı bir bakımımız olacak. Herhangi bir vaillant veya e, demir döküm marka kombilerimizde bir sorun varsa yorumda bahsederseniz hızlı bir şekilde dönüş yapmaya çalışacağız. Cihazımızın kapağını söktük. Öncelikle emniyet açısından cihazımızı kapattık. Gaz vanasını kapatıyoruz buradan soldan. Elektriğini de çekiyorum. Cihazımızı açtık. Hemen önce egzoz borusunu, cihazın şu siyah parçayı sökmemiz gerekiyor. Düz tornavida yardımıyla bunu hemen yerinden çıkartıyorum. Brülör contasını değiştirmekle başlayacağız işe. Hemen bunu yerinden çıkardım. Şöyle daha iyi bir görüntü olması açısından bir hemen cihaz. Şimdi cihazımızın şu sol kapağını da açalım. Daha net görünsün ne yaptığımız. Hemen şu üstündekini de alalım buradan. Şöyle cihazımızın da daha net belli olsun içerisi. Hemen burada ateşleme elektrodunun topraklaması ve elektrodun ateşleme kablosunu söktüm. Kazan contasına erişmek için gaz bağlantılarını da hemen buradan sökelim. Gaz vanasını kapatmıştık. Ona dikkat edilmesi gerekiyor. Hemen bunların ayarlarını yapalım. Şuradan gaz borusu, cihazımıza giren gaz borusunun bağlantısını çıkarıyoruz. Bütün kablo girişlerini de cihazdan çıkarıyoruz. Fanın kablo girişini, gaz armatörün kablo girişinin bağlantılarını söktüm. Şu kazanı komple alıp o içerisinde conta var. Contayı değiştirmemiz gerekiyor. Ne olur bu contayı değiştirmezsek? Uzun süre eğer bu conta değiştirmezse sıcaklıktan dolayı içindeki conta eriyip zamanla ısıyı dışarıya aktarır. Bu da sizin için e, faturanızı olumsuz yönde etkiler. O yüzden mutlaka iki üç senelik, iki senelik, minimum iki senelik bir değişmesi gerekiyor. Hemen brülörümüzü sökelim. dört tane somun tutuyor bu brülörümüzü. Gaz bağlantılarını söktükten sonra çekip çıkaracağız artık yerinden.
Böyle çektiğimiz zaman şöyle cihazın içerisinde buranın yanmanın gerçekleştiği yer, alevin çıktığı yer burası. Bu şöyle görebiliyorsanız ince borular var. O ince boruların içerisinden su devir daimi yapıyor. Bu göster elimdeki olan brülörün ucundan da ateş çıktığında oradan devir daim yapan suyu ısıtıyor. Şimdi brülör contamızı değiştireceğiz. Düz tornayı yardım, düz tornavida yardımıyla buradan eski contayı yerinden çıkartıyoruz. Şöyle hemen eski contayı yerinden çıkardım. Yeni contayı takacağız. Contamız çok yıpranmamıştı bizim, çok uzun süre olmadı değişeli. Yeni contayı takıyoruz. Dediğim gibi uzun süre eğer bu conta değişmezse, bu conta e, ısıya maruz kaldığında erime yapabiliyor. Bu sefer de hem sizin için e, faturanızı olumsuz etkileyip hem de cihazda ilerleyen zamanlarda farklı arıza oluşmasına neden olabiliyor. Hemen şöyle bir sızdırmaz contamız var, kahverengi. Bunu da şöyle kulaklarına sürüyoruz. Bunu da eğer sürmezsek ısınmadan sonra metalin birbirine değmesinden kaynaklı ses alabilirsiniz. Ses yapar cihaz. <clears throat> Isınmadan kaynaklı eğer bu conta sürülmezse. O yüzden mutlaka bu contanın da sürülmesi gerekiyor. Şöyle dört bir tarafa eşit şekilde contaları sürelim. Metalin birbirine vurduğu ses çat çat şeklinde böyle rahatsız edici bir ses. Gitgide de yükselen bir ses gelebilir eğer bu conta olmazsa, conta da eriyip bu sıvı conta da olmazsa maalesef öyle bir sesle karşılaşabilirsiniz. Evet, şu an brülörü tekrar yerine takıyoruz. Denk getiriyoruz. Contamızın içerisinde yeni parçalarımız da geliyor. Hemen şurada contamız var. Kağıt conta. Bu eskiyi atıyoruz. Poşetin içerisinden yeni contamız mevcut. Yeni somunlarımız mevcut. Hemen önce şu parçayı takalım yerine. Somunun birini tutturuyorum. Sıkarken çapraz sıkıyoruz ki daha sağlıklı olsun. Çok da aşırı yüklenmiyoruz. Çok sıkmamıza gerek yok.
Yine boşluğunu alacağız. on açık ağız anahtarla boşluğunu alacağız matkapla. Şarjı biraz sıktıktan sonra yine kontrolünü yapacağız açık ağız anahtarla. Hemen şuraya contasını da takıyoruz. Kağıt contasını tekrar. Gaz bağlantısının geçtiği yerdir burası. Çok önemli bir bağlantıdır. Muhakkak cihazı çalıştırmadan önce de gaz kaçağı kontrolü yapmak gerekiyor köpükle. Bağlantıyı sağlam yapabildik mi yapamadık mı diye. Contasını değiştirdik. Şu an bağlantıyı yapıp sıkacağız iyice. Dikkat etmek gerekiyor. Kağıt contayı ezmemek gerekiyor. Çok önemli bir nokta burası. Şu an iyice sıktık orayı. Hemen kablo bağlantılarını tekrar yerine getiriyoruz. Gaz armatürünün bağlantısını girdim. Soketlerimiz aptal sokettir. Vaillant'ın çok sevdiğim bir özelliği. Bu soket başka hiçbir yere girmez. Cihazın içerisindeki her soket sadece kendi yerine girer. Başka bir başka da yere takmak istediğinizde yanlış takmanıza izin vermez. Aptal soket diye geçer bunlar da. Hemen şöyle ateşleme elektrodumuzun parçasını da kablosunu da yerine takalım. Topraklama kablomuz, onu da taktık. Bakımda başka neler yapabiliyoruz? Şimdi cihazımızın suyunu boşaltmamız gerekiyor. Cihazımızın suyunu boşaltıp genleşme tankının havasını kontrol edeceğiz. Genleşme tankında bir bar on dört P S I hava bulunması lazım. Şöyle aşağı tarafa gösterirsek hemen şurada yoğuşma giderimiz var. Yoğuşma giderimizi söktüm. Suyu göndereceğim çünkü buradan. Hemen şöyle daha önceki videolarımızda da bahsettik, suyu boşaltmak için kolay bir yöntem. Buradaki sarı vanayı açıp cihazımızın içindeki suyu boşaltıyoruz. Genleşme tankına hava basarken mutlaka cihazın içerisinde su olmaması gerekiyor. Şu an böyle hemen suyu da göstereyim. Şu an cihazımız içerisindeki su azalıyor. Komple bitmesini bekleyeceğim. Bitmek üzere suyumuz. Şöyle yukarıya genleşme tankına doğru alalım kamerayı. Şöyle genleşme tankımız burası. Sibabını da çıkarıyorum buradan. Birazdan basıncını ölçüp bir bar hava olması gerekiyor. Bir bar basıncını eksik değer tamamlayacağız. Şu an cihazımızın suyu bitti. Hemen şöyle manuel pompalar, bisiklet pompalarıyla da yapabilirsiniz bunu. Basıncı ölçebilecek herhangi bir cihazınız varsa, yok da, yoksa da tahtakale tarzında yapı marketlerden ucuz yolu temin edebilirsiniz. Hemen şöyle bakalım içindeki havanın basıncına. Şu an on P S I gösteriyor. on P S I ortalama sıfır yetmiş sıfır seksen milibara e, tekabül ediyor. E, biz bunu on dört P S I olarak ayarlayalım. on dörde kadar getirsin. Biraz azalmış havamız.
Şu an genleşme tankına ideal havayı bastık. on dört P S I gayet yeterli. Özellikle genleşme tanklarına hava bastıktan sonra dikkat etmemiz gereken en önemli şey burada Sibob'un yüzde yetmiş, yüzde altmış, yüzde yetmiş Sibob'tan kaçırıyor. Köpükle kontrol etmemiz gerekiyor. Şu an köpüğü sıkıyorum ben buraya. Diğer işlemlerimi yapana kadar köpük orada kalacak. Birkaç dakika içerisinde herhangi bir kaçak olursa ben o köpüğün oradan köpürdüğünü görüp <coughs> evet, köpükle kontrol ettiğimiz anda eskici geldi, hurdacı geldi. Tam geçecek zamanı buldu videomuzda çekerken. Neyse, herkes görevini yapıyor, işini yapıyor. Ee, Sibob'da kontrol ettik. Herhangi bir e, kaçağımız söz konusu değil. Hemen şuradan bağlantımızı takıyoruz yerine. Bir tane vidası var zaten. Hemen ucumuzu takalım buna. Evet, şimdi şöyle cihazımızın gaz bağlantılarını da yaptıktan sonra gaz vanasını da açtım. Gene köpük yardımıyla bu esnek bağlantıların olduğu ve bizim söküp taktığımız yerlere gaz, gaz, gaz kaçak kontrol adına köpük sıkıyoruz. Şu an cihaz çalışmıyor ama birazdan sıcak suda çalıştırıp cihazı tam yükle çalıştırıp tekrar bir köpükleyip deneyeceğiz. Şu an için en azından bir kaçak varsa gözümüze çarpması adına köpükleyip bu şekilde bekliyoruz. Cihazın iç kısmıyla işimiz bitti. Şu an alttaki e, bağlantılarla ilgili çalışma yapacağız. Şöyle hemen yoğuşma giderini geri yerine takıyorum. Biraz önce suyu boşaltırken çıkarmıştık. Şöyle yoğuşma sifonumuz var. Bu sifonun da temizlenmesi lazım. İçerisine brülörden gelen pislikler dolabiliyor. Bunu sola doğru çevirip şöyle aşağıya indirdiğimde şöyle bir sifon çıkıyor içerisinden. Bunu birazdan birazdan e, yıkayacağız bu sifonu. Hemen şuradaki alt bağlantılar var. Filtreleri sökmemiz gerekiyor. Cihazımızın içerisinde e, suyu bitirmiştik. Şu an içinde su olmadığı için filtreleri rahatlıkla sökebiliriz. Evet, şimdi kalorifer filtresi ve soğuk su filtremizi temizleyeceğiz. Hemen şöyle filtrenin bağlantısını açıyorum. Yakın zamanda ben bunları temizledim. Muhtemelen temiz olacaktır. Ama yine de kontrol etmekte fayda var. Hemen şöyle kalorifer filtresini açtığımda filtreyi gösteriyorum. Evet, şu an herhangi bir tortu yok. Hafif bir paslanma var ama daha önceden de vardı bu. Ee, ama içerisinde herhangi bir tortu birikmemiş. Bu yüzden bunu kabul, temiz kabul ediyoruz. Hemen şöyle Soğuk su filtremizi de açalım. Bir de onu kontrol edelim. Bazen arıtmalardan tuz veya yosun tarzında parçalar gelebiliyor. O yüzden soğuk su filtresini de zaman zaman kontrol etmekte fayda var. Ama şu an gayet güzel. Yani tertemiz bir filtre. Bu iki filtreyi de geri yerine takıyorum. Şu an herhangi bir temizlik ihtiyacına gerek yok. İkisinin de bağlantılarını takıp kapatalım. Bütün işimiz bittikten sonra <clears throat> kombimizde herhangi bir bağlantıyı söktük, açtık. Gaz, gaz bağlantılarına müdahale ettik. Soğuk su, sıcak su bağlantılarına müdahale ettik. Bütün işimiz bittikten sonra emniyet tedbirlerini uygulamamız gerekiyor. Nedir bu emniyet tedbirleri? Su kaçağı var mı? Ee, gaz kaçağı var mı? Muhakkak ve muhakkak kontrol edilmesi gerekiyor gazlı cihazlarda. Şu an tamam, alttaki bağlantımız tamamdır. Hemen cihazımızın elektrik bağlantısını, prizini takıyoruz. Açma kapama düğmesine basarak cihazı start veriyoruz. Ama önce yoğuşma sifonumuzu takmamız lazım. Cihazın içerisinde su olmadığı için şu an bir F yirmi iki hatası verdi. Onu cihazı suyu dolduracağız birazdan. Ama önce yoğuşma sifonumuzu gelin beraber temizleyelim. Evet, yoğuşma sifonumuzu temizleyeceğiz. Görüyorsunuz şöyle içerisindeki tortu birikintiyi. Hemen dip kısmında da kalan giden adına içine suyu koyup şöyle bir güzelce çalkalayıp şöyle bir diş fırçasıyla kalan tortuyu almak adına. Bu sararma sıcaktan kaynaklı tamamen. Normalde bu beyazdır. Sararmasının sebebi yüksek sıcaklıklara eriştiğinden maalesef bu renge bürünüyor. İçerisine tekrar şöyle yarısına kadar suyu doldurup yoğuşma sifonu olarak yoğuşma sifonu içindeki oluşan tortunun dibe çökmesi açısından veya suda kalması açısından içine yarım su doldurup bu şekilde takıyoruz. Şimdi yoğuşma sifonu geri yerine takıyoruz. Ama bu yoğuşma sifonu bir el mahareti ister. Hani bunu buradan söküp takmak videoda böyle kolay olabilir ama eğer kendiniz takıp sökmek isterseniz biraz zorlayıcıdır. Bunu böyle iyice bastırdıktan sonra yukarıya doğru iyice bastırıp tırnakların geçtiğini hissettikten sonra sağa doğru çevirirseniz yerine oturacaktır. Hemen cihazımıza su basma işlemine gelelim. Ekranda F yirmi ikinin hatasını görüyorsunuz. Hemen şu sol altta doldurma musluğumuz var. Bunu sola doğru çevirdiğimizde ekranda basıncın yükseldiğini hissedeceğiz. Cihazımız F yirmi iki arızası veriyordu. Onu hemen şöyle sola doğru çeviriyorum burayı. Ekrandan takip ediyorum suyun basıncını. F yirmi iki hatası birazdan kaybolacak. Şöyle kalorifer sekmesini iki defa arka arkaya bastığımda da ondalık değer olarak gözüküyor. bir buçuk iki bar arası gayet ideal derece. Hemen şöyle e, doldurma musluğunu kapattım. Şöyle daha rahat pompa atma, e, havasını atmasında da pompanın üstünde şurada bir basınç, e, hava atma projeri vardır. Bunun da açık olup olmadığını kontrol ediyorum. Şu an açık havayı atıyor burada. Tekrar hemen basıncı kontrol edelim. bir dört. Biraz daha açıyorum bu alttan.
bir buçuk iki bar arasına gelmesi benim için yeterli olacaktır. iki nokta bir, iki nokta iki, hatta biraz yükseldi, geri kapatıyorum. Pompanın fark basıncı sıfır nokta üç litre, o önemli değil. O ekrandaki basınç devamlı düşüp yükselir. Şu an bir sekiz bir yedi civarlarında gayet ideal. Hemen şöyle açıyorum tekrar. Yaptığım bağlantıları kontrol ediyorum elle. Kabloları tekrar kontrol ediyorum. Bağlantılar takılı vaziyette. Cihazımız ateşledi. Şu an kalorifer kısmında çalıştı. Ben bunu tam güçte test etmek istiyorum. Cihazın ulaşabileceği tam güç. Bunun için de üstteki iki tuşa aynı anda basıp sağ tuşa bastığımda kod çıkıyor ekrana. Bunu artıya basıp on yediye getirdiğimizde servis konumuna girmiş oluyorum. Tekrar sağ tuşa bastığımda P konumuna geldi. Bunu da P sıfır bire getirdiğimde, okeylediğimde cihaz tam kapasitede. Yani kaç kilowattsa yirmi üç kilowattsa yirmi üç kilowatt kapasitede tam kademe çalışacaktır. Ben de bu şekilde gaz bağlantılarını kontrol etmem. Bir kaçak varsa eğer, e, tespit etmem daha kolay olacaktır. Hemen gaz bağlantılarını köpükleme başlıyorum. Köpüklemeye başlıyorum. Şöyle buradan başlayıp şöyle. Bunu zaman zaman siz bakım yapmasanız da cihazınızı köpükleyip bu şekilde kendiniz kontrol edebilirsiniz. Hani P bir konumunda değil, çeşmeden sıcak suyu açtığınızda da cihazınız, e, ilk ateşlediğinde tam kapasitede çalışacaktır. Sıcak suyu açıp o şekilde de köpükleyip kontrol edebilirsiniz. Herhangi bir gaz bağlantısında kaçak olup olmadığını. Hemen şöyle bakıyorum. Şuradaki bağlantıyı da kameraya gösterebilirsem. Evet. Buralarda bir gaz kaç-, kaçak söz konusu değil. Evet. Tamam, cihazımıza bakımımızı tamamlamış bulunduk. Ne yaptık? Bir üstünden geçersek kısaca, hızlıca. Brülör contamızı değiştirdik. Genleşme tankımızı hava bastık. Filtrelerimizi temizledik. Hemen şurada bir yoğuşma sifonumuz var. Yoğuşma sifonumuzu temizledik. Cihazımızın içi, e, kapalı balkonda olduğu için oldukça temiz görünüyor. E, temiz, açık balkonlarda oldukça kirlenebiliyor. Bir toz almamız gerekiyor. Hemen şurada bir elektrodun da siyahlandığını görüyorsunuz. Şöyle videoyu bitirdikten sonra cihazın da bir tozunu alacağız biz ıslak bir nemli bir bezle. Şöyle görüyorsunuz, yan tarafta da siyahlanmalar mevcut. Sizin de kombinizle ilgili herhangi bir probleminiz varsa, özellikle biraz da vaillant demir döküm modellerde yorum kısmında arızanızla ilgili bize dönüş yaparsanız mümkün mertebe hızlı bir şekilde sizin sorunlarınıza cevap vereceğiz. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı, abone değilseniz de abone olup bize destek olmayı esirgemezseniz teşekkür ederiz. Kombi Bilgi kanalından herkese mutlu günler.